Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeniden tamam. Ee, Naz burada mı? Şimdi kendisi burada mı? Bir yazsın bakayım, kendisi burada mı? Naz bir yandan bana yazsın. Ee, ben de o arada şu beğeni çekilişini bir başlatayım. O takipçilerimiz de boşuna beklemesin. Naz buradaysa bir yazsın bakayım az. Sana dayanamam. Naz. Naz Oguven yetmiş altı hesabıyla katılmışsın kardeşim. Doğru. Bizim aldığımız S S'te Naz Özgüven diye, Naz Ozguven diye ben etiketlemişim. Hakkını helal et. Şimdi baktım tekrardan e, alınan e, S S'e. Orada Naz Ozguven yazıyor. Naz Oguven değil. Ama şimdi çekiliş sitesinin geçmişinden de baktım. Ee, sen haklıymışsın. Hakkını helal et. Ee, ama malum bu büyük çekilişte biliyorsunuz iPhone on bir D M'ne bakar mısın demiş. Bir saniye arkadaşlar. Belki özel bir şey yazmıştır. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Heh, tamam. Tamam. İpek Hanım. Şimdi bak İpek Hanım tamam bana atmış ama İpek Hanım bana mesela atmış, tamam atsın, önemli değil de bak burada Naz Özgüven yazıyor. Naz Özgüven yazıyor. Hayır bu değil arkadaşlar. Ben şimdi ee, öyle bir durumda kendi ekibim veya ben yanlış yaptıysam tamam biz onun da arkasındayız. Yani sözümüzü söyleriz ama dur bakacağım. Bir saniye. Tamam baktım. Baktım Melis. Şimdi D M'de Naz Ozguven yazıyor. Anladın mı? Hakkımızı yeme demiş. İlayda neyin kafasındasın? Kimsenin hakkını yediğimiz yok. Naz Ozguven yazıyor değil mi? Şimdi biraz burası küçük göremedim. Sen bana bir söyle.
Sen vazgeçilmez hayatımın tek aşkı.
Sen anlatamadığım öylesine bir
Hoş geldin Beşiktaş. Hakkımızı yiyorsun. E git o zaman.
sen alışkanlığım,
Atalım gitsin yayından. Hakkı yenmesin bu kardeşimizin.
unutkanlığım.
Biz hiçbir zaman kimsenin hakkını yemeyiz arkadaşlar. Bak, haklıya haklı deriz. Ve e, asla bak biraz önce arkadaşımız ne diyor? İşte tamam ben e, olsun helal hoş olsun, yok işte ödülü alamadım falan olsun abi deyip mesela geçiştirdik. Anladın mı? Ben geri plana gidip bütün ekranları inceliyorsam, S S alıyorsam hak mutlaka ortaya çıkar. Ama o büyük çekilişte biliyorsunuz iPhone on bir kazanana bile saldırdılar. Naz Özgüven hesabını da biz o şekilde zannettik. Ekran aldık hatta. Yarın öbür gün bir şey olursa elimizde dedik S S'ler dursun, screenshotlar dursun. Yarın öbür gün canlı yayında bir şey olur, ne bileyim bir tane sponsor bir şey der. Biz de gösteririz buyur kardeşim diye. Ama orada hata benim. Niye benim? Naz Oguven yerine Naz Ozguvan diye kaydetmişim. O yüzden Naz haklı. Ee, Melis, şey Melis diyorum, İpek Hanım. Ee, sen bir an önce bu arkadaşla iletişime geç. Ne kazandıysa e, hemen küçük bir özür hediyesiyle yayından sonra bakarsın sen bir kendi kayıtlarından demişsin. Baktım. Kendi kayıtlarımdan baktım. Çünkü burada bakın yani ben asla ve asla o arkadaşımızın hakkını yemek istemem. Çünkü çekiliş sitesinin geçmiş bölümü var. Bakın burada. Giriyorum geçmiş bölümüne. Geçmiş bölümünde aslında kazanan takipçinin, yani benim ekibimin de bir kabahati yok. Ekip çünkü ekran görüntülerini aldığında Naz Ozguven hesabı kullanıcı bulunamadı yazıyordu. Ama ben onu Naz Ozguven diye kaydetmişim. Halbuki bakın burada görüyor musunuz? Kazanan hesap Naz Ozguven değilmiş. Bak Naz Oguven yetmiş altı. O yüzden o arkadaşımızı yanlışlıkla eleyip ödülünü başkasına vermişiz. O da bizim cezamız. Ee, o yüzden o arkadaşın da hediyesini vereceğiz. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin. Ee, İpek Hanım gerisini sen Naz'la beraber halledersiniz. iki yüz elli lira mı kazanmıştı? Powerbank mi kazanmıştı? Öyle bir şey kazanmıştı sanırım. Yayın kayıtlarından bakabilirsiniz. Naz buradaysa zaten ne kazandığını bilir. Sen de bize söyle güzel kardeşim. Bir sonraki yayında da ödülümü aldım abi diye yayına bekliyorum seni. Bir an önce hemen mümkünse hemen e, bu gece veyahut da en geç yarın mutlaka mutlaka bu Naz'ın ödemesini yapalım. iki yüz elli T L kazanmış. Tamam, hemen Naz'la iletişime geçsen Melis şey e, İpek e, hemen çekiliş kanalı kazananların sayfasından kendisine yazalım. E, sonrasında da ödülünü yollayalım o arkadaşın.
Çünkü <clears throat> o arkadaşımız e, iki defa yayına girdi. İkisinde de aynı şeyi söyledi. Tabii biz e, bayağı bir dolandırıcı, bayağı bir hesap çalan, e, işte bu benim abi bak kimliğim de burada falan diye takipçilerden kimlik istemişler. Benim adıma iletişime geçiyormuş gibi. Tabii bizimkiler de yollamışlar, güvenmişler, yollamışlar ama o ben değildim. Normal bir WhatsApp numarasından istemişler. Bizler e, çekiliş kanalı kazananları sayfasıyla iletişime geçiyoruz. Kazanan kişilerle asla WhatsApp'tan iletişime geçmiyoruz arkadaşlar. Sadece çekiliş kanalı kazananları sayfasıyla iletişime geçiliyor. Ee, benim haricimde asla kimseyle kimseyle bilgilerinizi paylaşmayın. Paylaşan arkadaşlar biliyorsunuz ödüllerini kaybettiler bu yüzden. Çünkü kimin kim olduğu belli olmuyor o zaman. Naz'ı da ben böyle zannettiğim için e, geçen yayında birazcık sert konuştum. E, hakkını helal etsin. Burada hepimiz bir aileyiz. Bazen olur böyle şeyler. Biz de artık o kadar kötüyle karşılaştığımız için bazen iyiyi göremiyoruz. O da bizim hatamız olsun. Ee, yolladık başka birine ama Naz'ın hakkı bizde baki, kazanmış. Hemen bu gece veya yarın sabahtan halledelim. Kendisine e, ödülünü yollayalım hemen. Şimdi Naz'ın problemini hallettiğimize göre beğeni çekilişinde U R L'leri aldım. Herkes bir defa katılsın. üç kişi yedek olsun diyorum arkadaşlar. Beğeni çekilişi olduğu için kontrol şartı yok zaten. Sadece beğenilerinize bakacağım. Sponsorlarımızın beğenilerini yapılmış mı? Hemen başlatıyorum beğeni çekilişini. Yok, geçiştirmem. Zaten Naz ödülden çoktan vazgeçmiş. Olsun ne yapayım, tamam helal hoş olsun falan demeye başladıydı zaten. Hazır takipçi e, susmuş. E, biz de iki yüz elli liranın üstüne yatalım demeyiz ya. Gerek yok. Giden benden gitsin. O zaman ben yatar demiş. <laughs> Naz. <laughs> Dur bakalım, belki bu çekilişten de kazanacaksın. Hemen gitme. Hakkını helal et kardeşim. Ee, o büyük çekilişte çok büyük streslere girdim. Çok büyük streslere girdim. Çünkü iPhone on bir kazananımızdan bir numara kimliğini istemiş. O da yollamış. Yani bilgilerini istemiş, yollamış. Ya çekiliş kanalı yapıyor bu çekilişi. Sen niye millete kimliğini yolluyorsun? Kızdım yani. Ondan sonra bir de bu şey çıkınca delirdim ya storylerde. Şimdi ben seni de öyle zannettim. Hakkını helal et. Öyle değilmiş ki Allah'tan teknoloji devrindeyiz. Her şey kayıt altında. Hemen kontrol etmemizi sağladın. Biz de özür dilemesini biliriz. Büyük demem, küçük demem, özür dilemek de bir erdemdir. Hatan varsa hatanı kabul edeceksin. Ve o hatanın neticesinde kırdığın kalbi de geri almasını bileceksin. İnşallah İpek Hanım beni mahcup etmezsen güzel bir özür hediyesi yollarsın Naz'a. Ee, parasının yanında bir abur cubur kolisi yollarsın artık.
Evet, arkadaş beni takip ediyor. Şimdi tamam, Naz'ın meselesi bitti. Oğlum çok heyecan yapmıştı. Benim derdim o. O zaman Naz, senin ödülünü iki yüz elli T L çekiliş kanalı kazananları sayfamız yollayacak. Onun haricinde oğluna da güzel bir abur cubur kolisi yollayalım. Ya da oğlun için istediğin ayrı bir hediye varsa küçük çaplı, çok bütçemiz yok. Ee, oradan isteyebilirsin. Oğluna da özel bir hediye yollayalım senin. İlknur Güzel oğlu. Artık gerisini çekiliş kanalı kazananları sayfasıyla halledersiniz. Ben şimdi çekilişime devam edeyim müsaadenizle. Ee, ne yapıyorduk ya? Heh, beğeni çekilişi. Ne demiş? Aa, bir şey sorabilir miyim? Şimdi son fotoğrafı beğen diyorsun ya. Arada beğeniyorum, adam sonradan fotoğraf atıyor. İşte onları kontrol etmiyorum. Ekstra bir şey istemiyorsun zaten sen. Ben oğlun için gönlümden kopuyor ve ona hediye yolluyorum. Bu bir özür hediyesidir, anladın mı? Sen zaten hakkın olan, senin kazandığın, e, sana helal olan iki yüz elli T L'dir. O benim hakkım değil. O senin hakkın. Sen oradaki kırk elli sponsoru takip etmişsin. Beni takip etmişsin. Kurallara uymuşsun. E, ve canlı yayınlarımıza kadar geliyorsun. O senin hakkın zaten. Kimse o iki yüz elli T L'de hak iddia edemez. Ama seni üzdüğümüz için ve oğlunun da e, heyecanına işte bir nebze olsun hayal kırıklığı yaşattığımız için e, bir küçük bir abur cubur kolisi de yollayalım, bırak da.
Gidemem, gidemem, seni terk edemem.
Teşekkür ederim.
Ölürüm
İlknur beğenmiş gördüğünüz gibi.
ben sensiz edemem.
Ya olabiliyor işte, kırk elli kişi etiket yapıyorum ya. İşte bazen bir tane harf yanlış kaçabiliyor. E tabi ekip de mecburen benim etiketlerim üzerinden yola çıkıyorlar. Hepimizin gözünden kaçabiliyor böyle şeyler. Önemli olan büyük bir mesele olmadan halledebilmek. Ben senin gönlünü aldığımı düşünüyorum. Ee, yok abi gönlüm olmadı dersen de artık alana kadar abur cubur kolisi yollarız sana. Evet, bütün üç gönderiyi de beğenmiş arkadaşımız. Bir beğeni çekilişimizi açıklıyoruz. Sonra bir beğeni daha var arkadaşlar. İkinci sponsorumuza bakalım. Bal Yıldız Pomeranian. Onun gönderilerini bir kontrol edeyim. Canlı yayın çekilişimiz yok. Ahmet Enes on T L'yi ne yapacaksın demiş. Biri on T L mi istedi? Burada. Tabii ki güle güle, hayırlı akşamlar. Kendine iyi bak. Oğlunu da bizim yerimize öpersin.
Beğenmiş. Teşekkür ederim Sevda Hanım.
Sesini tutmasam
Bu arada arka planda çalan şarkı çok eski bir şarkı, biliyorsunuz değil mi?
tenini
Yeni nesil. Sizden büyüktür o şarkı.
dayanamam.
Beğenmiş.
Duymasam
Azıcık ses vereyim mi? Çok az, çok az.
tutmasam elini, tatmasam tenini, buna dayanamam.
Neyse, bu arada böyle bir ee,
Canısı,
telaşlı bir e, yayın esnasında bir ablamızdan da fırça yemekten kurtuldum.
canı,
Melis'in annesi canlı yayındaysa geçen <laughs> söylediğim cümle içinde ondan da özür dilerim. Bu yayın niye böyle herkesten özür dilemekle geçti anlamadım.
canısı, ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam.
Ama siz de bana destek çıkmıştınız. Beni beni gaza getirmiştiniz. Yoksa ben öyle bir şey demeyecektim. Siz beni gaza getirdiniz. Habire valiz çekilişi yapıp duruyor dedim. Herhalde bu kız kaçacak. <laughs> Siz beni gaza getirdiniz. Ay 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 ay. İlknur Güzeloğlu. Bu kardeşimiz bizden buradaki ödüllerin hepsini kaz- hepsi, hepsini değil. Bak bugün bonkörlükten gidiyoruz. Beni biri durdursun. Ee, buradaki ödüllerden herhangi birini veyahut da parayı kazanmıştır. Tebrik ediyorum. Yedeklerimiz Niprus, Kübra ve bir Ponçik iki bin yirmi. Bir Ponçik iki bin yirmi. Bu o kız mı acaba? Yok, o bir Ponçik kızdı. Pardon, özür dilerim. Bu o değil. Bu o değil. Kamera kazanan değil. Yedekleri gösterdim zaten. İlknur Hanım kazandı. Tebrik ediyorum. Şöyle İlknur Hanım'ı aşağı alayım.
Yandım bir güzelin hasretin,
Ben de diğer beğeni çekilişine geçeyim. Bu ne oldu? Bu yayında sürekli böyle avokado avokado diyenler. Bu avokado ne işe yarıyor? Tamam, hani bunlar kahve fincanı, nevresim, para da bu avokado ne?
gözleri, sözleri özlemek
Bu yastık mı? Niye bu herkes şey dedi? Avokado benim olsun, avokado benim olsun. Ne olacak ki avokado?
çok yandım.
Şahsen bu, bu çekiliş bana çıkmış olsa ben yani kahve fincanını veya parayı seçerdim. Avokado niye sevdiniz bunu bu kadar? Bu ne normalde? Ne işe yarıyor bu? Yastık. Yastık. <laughs> Bu yastık mı?
Ya bu sırtınıza koyduğunuz yastıktan mı, bu gece yattığımız yastıktan mı? Nasıl bir yastık? Uyku yastığı. Eyvah eyvah, paylaştığını bilmiyor demiş. E Nihal, e, sanki yabancıymış gibi konuşma. Ben mi paylaşıyorum? Ödülleri Melis seçiyor. <laughs> O da mübarek yani Osman abi canlı yayında böyle nutku tutulsun diye mi seçiyor böyle şeyleri bilmiyorum. Ama takipçilerin en bayıldığı ödülleri buluyor, seçiyor. Zaten sizin talepleriniz doğrultusunda seçiliyor. Ha, uyku fili gibi. Bak şimdi bak örnek verince nasıl anladım ama. Bak örnek verince hemen algıladım. Hmm, İnsan buna niye sarılıp yatar anlamadım şimdi diyeceksin ki lan niye koydun o zaman bunu buraya diye. <laughs> Yok koymuşuz zaten yani artık. İstemeyen parayı seçsin. Ne yapayım? Hiç merak etmedim. İnanır mısın şimdi dikkatimi çekti. O da niye? Ee, ya herkes avokado, avokado, avokado. Bu arada uyku fili dediğin ya. Uyku fili dediniz, biz bayağıdır uyku fili yapmıyoruz. Yarın bir uyku fili çekilişi yapalım bence. Evet, çocukları seviyor, o yüzden istiyorlarmış. Ben de ne bileyim böyle biblo gibi geldi bana aslında. Böyle bibloymuş gibi dur-, durdu gözüme. Benim hiç böyle uyku yastığı olabileceğini tahmin etmemiştim bunun yani. Hani aklıma gelebilecek son şeylerin arasında olabilir yani. Hani bana bunu sorsam biblo derim yani. Öyle duruyor çünkü. Hani uyku fili belli, bebeklerin sarılıp yattığı bir şey de. Garip. Neyse, sizin sevdiğiniz şeylere karışmıyorum ben. Siz ne seviyorsanız onu veriyorum ben. Ee, artık kullanıp kullanmamak ya da parayı alıp almamak size kalmış. Avokado veriyoruz yani. Yapıyoruz öyle şeyler. U R L'leri alalım bu arada bir yandan sohbet ederken. üç tane de yedek koyalım yine. Hadi başlatalım avokado çekilişini. Odaya güzellik için de olabilir demiş. Olabilir, doğru. Tek yaşayanlar için belki de eşi yoksa sarılıp uyusunlar diye. Yani hayalindeki eşini avokadoya benzetiyorsa olabilir. Bence fil daha mantıklı. Görmedik ki ne bilek. Yastıkla aran yok ki, uykular haram oldu. Vallahi haram oldu. Artık gece dörtte yatıp da böyle sabahın dokuzunda onunda kalkmaktan ya da gece birde yatıp sabah altıda kalkmaktan böyle gözlerim kapanarak yayın sunuyorum bazen. Bazen de böyle ertesi günün boş oluyor ya da böyle birkaç tane iş öğleden sonraya kalmış oluyor. Allah'ım ben bir yatıyorum. Yani böyle var ya <laughs> deprem olsa duymam. Çok fena yani.
Hasretlerde yaşayamam, yaşayamam ki. Ben bu özlemle
Biraz dinlenmeyi herkes hak ediyor demiş. Vallahi biz dinlenemiyoruz ya. Normal işlerimizde de dinlenemiyoruz.
sen aldırma, giderim buralardan bir
O yüzden yabancı geliyor işte yastık. Doğru diyorsun vallahi. Biz alışmışız kanepenin kafasına böyle kafamızı koymayı. Yastığı ne bilelim biz.
giderim uzaklarda yaşadığımı
Kanepe dedim de sırf böyle bazen salonda falan uyuyakalıyorsunuz ya. Ben de huyumu bildiğim için sırf gittim ona uygun koltuk aldım biliyor musunuz?
baban
Ya insan salonda tembellikten uyuyakalıyorum diye koltuk alır mı? Benim işte. Hande Aygün yirmi bir on sekiz katıldım demiş. Bakalım beni takip etmiş mi? Etmiş. Güzel. Hemen gönderileri beğenmiş mi? Kontrol edelim.
Söyle, bu bana bir ömür yeter.
Arkadaşlar bir de çok D M geliyordu. Abi ne olur kalem yap, kalem yap. Abi ne olur kalem çekilişi yap. Yaptım.
Bir şey
Yani katıldınız mı bilmiyorum ama kalem çekilişi yapıldı.
çare gelmez ağlamaktan,
Evet, beğenmiş.
ayrılır mı et tırnaktan? Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan?
Başka yol yok ayrılmaktan. Beğenmiş, gördüğünüz gibi. Şaşırmadık çok şükür demiş. Üçüncüyü de beğenmiş. Siz niye dertleniyorsunuz ya? Sizin şey dert, dert, dertlilerin yayını gibi oldu bu, yemin ederim ya. Böyle bugün çok acayip bir şey oldu ya. Kazananlar, özür dilenenler, dertliler, birbirini kesenler. Niye böyle oldu bugün? Bak mesela bir sponsorumuz sürekli olarak gönderi paylaşmış. Ne yapıyoruz? Onu kontrole tabi tutmuyoruz. Avokado gitti. Tamam Melis Hanım, burada mısınız? Melis kardeşim.
Aldırma.
Sen bu avokadodan bol bol atalım, olur mu? Avokado, hatta kombin yap. Bir yerde avokado, bir yerde uyku fili, bir yerde para olsun. Bir yerde de normal e, bu Madame Coco'daki yastıklar var ya, onlardan olsun ki ben onun yastık kombini olduğunu anlayayım.
Bana düşer çekip gitmek, farz et sevgi yalan yalan.
Haydi ben kaçar. Hayırlı olsun kalanlara.
Saçlarından tel kapan ver, gönül naz bir şey ister, beni sevdiğini söyle, bu bana bir ömür yeter.
İyi geceler. Allah'a emanetsin. Saçlarımda tel kafan, nazlı bir şey ister. Beni sevdiğini söyle. Bu bana yeter. Çare gelmez ağlamaktan ayrılır mı et tırnaktan? Çare gelmez ağlamaktan ayrılır mı et tırnaktan? Başka yol yok ayrılmak. Evet. Hande Aygün yirmi bir on sekiz kazandınız. Tebrik ediyorum. Evet. Nezahat, G S ve Betül Çakır. Onlar da yedekmiş. Evet, Nezahat, Nezahat yedek misin? Hande elenmiş olsaydı ödül senindi. Avokado. Ee, yapacak bir şey yok. Sizlere bol bol avokado çekilişi yapacağım. Meraklanmayın. Bol bol avokado çekilişi yapalım. Arka planda ben uyuyakalmadan yayını sonlandırayım arkadaşlar. Malum yeni bir grip vakasının başlangıcındayım. Diğer yedekleri gösterdim. Şöyle bir daha göstereyim. Nezahat Hanım, G S ve Betül Çakır vardı. Uzak yazsan da olur.
Yeter ki kalbimde
Yeter ki kalbimde bir yerin olsun.
ateşten ateşe
Yaksan
atsan da olur. Ateşten ateşe
atsan da olur. Senin için olmazım yok, senin için olmazım yok. Uğrunda ölsem de olur. Senin için olmazım yok, seviyorum her şeyden çok. Sen beni sevmesen de olur. Haydi. Herkese iyi uykular. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Yine güzel çekilişlerle, güzel yayınlarla inşallah. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.